Milet Müzesi'nin bir bölümü de yine buluntuların daha detaylı olarak ve tasnif edilmiş olarak ortaya çıkarılmış olması. Burada daha çok mücevher niteliği taşıyan takılar mevcut. Ağırlıklı altın takılar, gümüşler de var arada. Başka malzemeler de var. Değerli taşlar var. Hemen yanındaki görselde cam eserler var. Cam tabii çok eskiden beri üretilen ürünler. Burada her türlü kap var. Gözyaşı kabından sürahilere kadar var. Daha sonra pişmiş topraktan yapılmış figürinler, masklar. Muhtemelen tiyatroda kullanılan masklardı bunlar. Ufak figürinler çeşitli boyutlarda, genellikle topraktan pişirilmiş yapılıyor. Burada yine devamı var. Ağır şaklar, tekstilde kullanılan ip eğirmede. Daha sonra tabii çok daha eski dönemin bronz ürünleri. Burada çeşitli figürinler, heykelcikler, şekiller, ikonlar, heykel, her türlü ürün yapılmış bronzdan. Burada yine bir heykel eli olsa gerek. Değişik kaplar, çok değişik ürünler. Hatta Hristiyanlık döneminden buluntular da var yine bronz olarak yapılmış. Burada da vazgeçilemez <laughs> bir ürün, sikkeler.
Çok farklı şehirlerin sikkeleri, çok ufakları da var, çok büyükleri var. Perslerden kalanlar, arkaik dönemden, Yunan şehir sikkeleri, Rodos, Roma dönemi, Bizans dönemi, İslamik dönem, Osmanlı dönemi. Hepsi farklı tabi, burada tek tek bakmak mümkün değil ama genel bir fikir ediniyoruz. Vazgeçilemeyen paralar ve burada altın olanları, sikkeler.